Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köfteli iskender yapacağım. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Yarım kilo orta yağlı kıymam var. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu, bir çay kaşığı da karbonat var, üzerine ekliyorum. Bir çay bardağı galeta unu, bir tane orta boy soğan rendelenmiş, suyu sıkılmış, baharatlarım var, üzerine ekliyorum. Evet, tüm malzemelerimi yoğurma kabıma aldıktan sonra bunları güzel bir şekilde on dakika boyunca yoğuracağım. Evet, köftemi iyi bir şekilde yoğurdum ve de şimdi şekil verme aşamasına geçeceğim. Evet, köftelerimi bu şekilde şöyle yuvarlak ince bir şekilde yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, hazırladığım köftelerimi döküm tavamda yağsız bir şekilde kızartıyorum. Köftelerimizi çok fazla kızartmayalım ki kurumasınlar diye. Şöyle biberleri üzerine bir kızartalım. Tavamda tırnaklı pidelerimi de ısıtıyorum. Evet, tavamda ısıttığım ekmeklerimi şöyle küp küp doğradım. Servis tabağıma aldım. Yaptığım sostan üzerlerine döküyorum. Evet, köftelerimi de pidelerimin üzerine diziyorum. Yaptığım sostan tekrar üzerine döküyorum. Evet, köftelerimin üzerine erittiğim tereyağı var. Şöyle bir döküyorum. Şöyle kendim evde yaptığım doğal yoğurdum var. Yanına şu şekilde. Köfteli iskenderimiz servise hazır. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.